İngiltere on sekizinci yüzyılın Avrupa'daki herhalde en önemli ülkesi desem yanlış söylemem. İşte güneş batmayan imparatorluktur, en zengin ülkesidir. İlk önce opera endüstrisi de Londra'da en ileri şekilde, yani bütün işte dönemin ünlü bestecileri on sekizinci yüzyılın özellikle ilk yarısında, yani Fransız devrimine doğru ve Fransız devriminden sonra Paris merkezi oluyor ama önce Londra. Dolayısıyla Haydn'dan da anlayacağımız gibi ilk bilet satılan, hani şunu söyleyecektim, yani İngiltere parlamenter sistemin, demokrasinin ve kapitalizmin öncü ülkesi olduğunu söylersem herhalde yanlış bir şey söylemiş olmam. Dolayısıyla ilk İngiltere'de çıkıyor. Kıta Avrupa'sında on sekizinci yüzyılın ilk yarısı, yanılmıyorsam bin yedi yüz yirmiler olmalı. Konsert spiritüeller aslında dini bayramlarda operaların kapanıp diğer müzikal etkinliklerin ortaya çıkmasıyla, o yüzden konser spiritüel yani ismi başladığını söyleyebiliriz. Sonra Milan geliyor. Yine hemen çok çabuk yayıldığını söyleyebiliriz. Almanya'da şöyle bir gelenek var. Almanya geç kapitalistleşen bir ülke olduğu için ortaçağ gelenekleri daha fazla yaşıyor. Stadtpfeifer geleneği. Stadtpfeifer yani town musician, yani şehir çalgıcıları. Tam çevirirsek şehir borucuları yani. Bunlar belediyenin çalışan maaşlı müzisyenleri. Onunla bağlantılı olarak yine bin yedi yüzlü yıllarda Almanya'da Collegium Musicum'lar ortaya çıkıyor. Bu enteresan bir şey. Yani yarı amatörler de var orkestraların içinde ve ensemble diyelim toplulukların içinde profesyoneller de var. Diyelim Stadtpfeifer'lar da var. Üniversite öğrencileri de var. Bunların verdikleri konserler de var. Bach Leipzig'e gittiği zaman orada Telemann'ın kurduğu bir Collegium Musicum var. Telemann oradan ayrıldı. Bach onu devraldı. Orada konserler yapıyordu gibi. Herkes bunu merak ediyor. Herkes paranın peşinde. Bir dakika.